Arkadaşlar yeni sezonda Kemal ve Narin'in bebeğine kavuşmasını isteyenler ve güzel bölümler izlemek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Kemal ve Narin'in bebeğine kavuşmasıyla beraber Yemin dizisinden kimlerin ayrılmasını istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda neler yaşanacak? Geride bıraktığımız sezondan sonra Songül'ün yaptığı tüm oyunlarından sonra Kemal ve Narin yeniden eski günlerine kavuşacaklar mı? Ümit ve Songül'ün tüm oyunların ortaya çıkmasıyla beraber yeni sezonda Emir ve Feride yeniden evlenecekler mi? Ve Emir'in başına gelen olayları öğrenen Cavidan ise Ümit'in sonunu getirecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra kötü bir sezon finali yapan ve ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni sezonda Songül ne kadar oyunlarına devam etse de artık Kemal Songül'ün tüm oyunlarını bozacak ve yavaş yavaş Songül'ün sonunu getirecektir arkadaşlar. Ve Songül'ün sonunun gelmesiyle beraber yeni sezonda artık Ümit'in de yavaş yavaş sonu gelmeye başlayacak. Emir'in başına gelen olayları öğrenen Cavidan ise artık Ümit'in sonunu getirecektir arkadaşlar. Ümit'in de Songül'ün de sonunun gelmesiyle beraber yeni sezonda Kemal ve Narin eski günlerine kavuşurken diğer taraftan Emir ve Feride yeniden evlilik yolunda ilerleyecekler arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizler de bu bölümleri izlemek istiyorsanız, güzel ve mutlu bölümleri artık izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yemin dizisi yeni detaylar, yeni gelişmeler için görüşmek üzere.